Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız oyunu siz zaten başta gördünüz. O yüzden fazla anlatmama gerek yok. Şimdi niye diyeceksiniz abi, anlatsana diyeceksiniz. Acelem var oğlum ya, 40 saniye kalmış. Şimdi arkadaşlar şimdi öyle bir oyun oynuyoruz ki bu oyunda arkadaşlar böyle size doğal doğal afetler geliyor, tamam mı? Böyle canavarlar falan filan geliyor. Siz de onlardan ev yaparak kurtulmaya çalışıyorsunuz, tamam mı? Böyle çok güzel bir oyun. Umarım hoşunuza gider valla. Benim hoşuma gider mi bilmiyorum yani. Sizin hoşunuza gidiyorsa benim de hoşuma gitmesi lazım. Ama ilk önce benim hoşuma gitmesi lazım arkadaşlar. Çünkü zaten bu oyunu ben oynuyorum. Hayır, yanlış yaptım lan. Şunu kır. Tamam. Hadi 15 saniye kaldı arkadaşlar. 15 saniye sonra köpekler gelecekmiş. Şu evi çabucak bir bitirsem, şu ilk görevi bir atlatsak yeter ya. Ulan direkt başka birisinin evine mi gitseydim acaba? Ben niye burada uğraşıyorum ki arkadaşlar ya? Bakın bu da hiç aklıma gelmemişti. Tamam, 0 saniye kaldı ve şu anda köpekler saldırıya geçmiş olması lazım. Oğlum yapamıyor. Allah, müzik falan çalıyor. Hayır hayır hayır. Oğlum sağ sol patlıyor, ne oluyor? Bana kimse böyle bir şey olduğunu söylememişti. Tamam arkadaşlar, evimi kapattım ya. Tamam, sıkıntı yok artık. Oğlum bu kim? Lan lan. Oğlum hani bir şey söyleyeceğim. Oğlum hani köpekler geliyordu? Burası köpek. Oğlum Squid Game'deki bebek geldi la. Yumruk falan atıyor yere. Allah. Tamam, buraya gelmiyor sanırım ya. Ben şu çatıyı da bir kapatsam hiç fena olmaz abi. Şu çatıyı da bir kapatayım abi. 11 saniye sonra gidecek. İnşallah 11 saniye içinde benim yanıma gelmezsin kankacım. Tamam, gelmiyor gelmiyor. Gidiyor bakın. Bakın gidiyor. Evet evet, git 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 git. Çirkin bebek Allah'ım ya. Gelmedi arkadaşlar, tamam. Oh be. Kurtulduk mu? Vallahi kurtulduk. <laughs> Tamam. Korkunç müzikler de gitti arkadaşlar. Güzel kuş sesleri gelmeye başladı. Çok güzel bence. Şimdi şunu bir yıkmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü dünyanın en saçma evini yaptık. Şimdi lava geliyormuş, tamam mı? Böyle lav havuzu geliyor arkadaşlar her yere ve o lav havuzu da sizi öldürmeye çalışıyor. Sizi öldürmeye çalışıyor. Başka ne yapmaya çalışabilir ki zaten? Şimdi lav havuzundan kurtulmak için benim mükemmel bir taktiğim var arkadaşlar. Ev yapmakla boşuna yere uğraşmayalım. Çünkü böyle bir sürü lav geldiği için o direkt evinizin çatısından falan giriyor yani içeri. O yüzden bence yapmamız gereken en mantıklı şey merdiven yapmak. Ama şu kutuyu bir değiştirelim. Heh, şöyle bloğumuzu da değiştirelim. Şimdi buraya merdiven yapıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Sonsuzluğa kadar uğraşan bir tane merdiven yapacağım. Bu merdiven sayesinde lavlerden kurtulmuş olacağız. Şu anda bir dakikamız var. Bir dakikanın içinde ben var ya oho kule dikerim. Oğlum şu millete bakayım lan ne yapıyorlar diye. Ana oğlum merdiven varmış ya. Oha. Oğlum normal merdiven varmış zaten. Ben boşuna mı uğraşıyorum merdiven dikmek için? Vay arkadaş, normal merdiven zaten varmış arkadaşlar ya. Ama bunda uğraşmak daha zor oğlum ya. Durun şöyle renkli bir tane kutu alayım arkadaşlar. Bu renkli çok güzel. Gerçekten harika. Şunu bir kır. Tamam güzel. Şuradan bir çıkabilirsem. Şunu da bir kır, kafamıza çarpıyor. Şunu da bir kır abicim. Şöyle çıkalım. Şu merdiveni de bir kır. Bütün işleri merdiven bozdu ya. Tamam. Şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam. Güzeliz güzeliz güzeliz. Sıkıntımız yok bence. Hızlı bir şekilde çıkarsak eğer harbi söylüyorum kurtulabiliriz. <laughs> Oğlum oyun çok heyecanlı ya. Hani ev yapacaktık, onu kule yapıyoruz biz burada. Neyse arkadaşlar, lavlerden kurtulmak istiyorsak kule yapmak da gayet mantıklı bir yöntem bence. Şöyle devam edelim. Birazcık daha devam edelim. Aa bir saniye. Oğlum tam ziplediğim ben de altıma blok koyarsam sonsuzluğa kadar gider. Oha lan. <laughs> Oğlum ben merdiveni boşuna yere yapıyormuşum.
Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Allah geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor. Tamam. Tamam. Tam da bundan bahsediyordum işte. Güzel güzel güzel, tamam. Sıkıntımız yok. Şimdi her yer lav oldu görmüş olduğunuz gibi. Şu anda evde olmuş olsaydık şu abla gibi ölmüş olacaktık. Abla merhaba, kolay gelsin. Şu anda yaşam bir tek ben mi varım lan? 12 saniye kaldı arkadaşlar. Herkes ölmüş. Baksanıza bunlar da yerde. Bu gelmiyor ama lan. <laughs> Oğlum çok kolaymış. Arkadaşlar direkt kazandım lan ben bu oyunu. Oha! Evet bitti. Lan boşta yere dikmişiz o kadar ya. Vallahi hiç gerek bile. Baksanıza tek ben kazandım arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Vallahi bir şeyler gelecek diyor, İngilizce diyor da ben tam olarak anlamadım arkadaşlar. Lan şimdi bir de God mod var arkadaşlar. Bu da bir kere kullanabiliyoruz. 45 saniye boyunca bize ölümsüzlük veriyor arkadaşlar. Ben bu modda bu ölümsüzlüğü kullanmak istiyorum. Ev yapmak yerine şöyle birazcık gezelim. Şu ablalarla falan birazcık konuşalım yani. Ablacığım merhaba, kolay gelsin. Hani ev yapmamız gerekiyordu abla, sen ne yapıyorsun burada?
Ben buraya çimenler yapıyorum. Bahçemi çok güzel olacak bahçem ya.
Abla ne bahçesi? Ama şimdi canavarlar gelecek abla, ne bahçesi ya? Ben bunun şeyini şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum tabii ki de. Abla sen niye buraya çimenleri dikiyorsun, bahçe yapıyorsun ya?
Ya çimenlerin üstünde çekil çabuk, ben burada bahçe yapacağım.
Ya ama ne yapıyorsan yap ya. Şimdi burada neler vermiş arkadaşlar? Aha bir tane hediyemiz varmış. Hediye kutumuzu bir açalım. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. Bu ne la? Valla ne geldi bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey geldi de tam olarak ne geldi anlamadım. Tabii ki bir VIP satın alabiliyoruz. Petler var. Bu kutulardan çıkıyor muhtemelen bu petlerde. Yine buradan Robux'ta bir şeyler satın alabiliyoruz da. Bana o az önce çıkan şey ne işe yarıyor? Ben onu öğretin bana ya. Ha burada 100 yazıyor. Bu ne bu şimdi? Bu ne? Ne işime yarayacak bu benim? Allah'ım ya. Aa, oha! Oğlum uçabiliyor muyum bununla yoksa? Aa niye uçamıyorum? <laughs> Arkadaşlar bir şey geldi. Roket geldi benim sırtım. <gasps> Aa çok güzel. Bir saniye şimdi. Tam yeşil yandığında basıyorum. Oğlum uçmam lazım. Benim bunu öğrenmem lazım. Bu nasıl yapılıyor? Şimdi şunun üstüne bir çıkayım. Bunun tepesinden uçabilirim. Oğlum bu ne ya? Bu kesin bir işe yarıyor ama ne olduğunu tam olarak anlamadım arkadaşlar. Valla bana bir şey gelmiş. Buralarda neler varmış böyle ya. Baksanıza jetpack gelmiş. Allah. Oğlum geliyorlar. Allah lan oğlum yanıma da gelmişler. Anda tamam. God modu açtım arkadaşlar. Şu anda ölümsüzlüğüm var. Oğlum benim şu uçmayı denemem lazım ya. Nasıl uçuluyor bu? Vallahi billahi hiçbir işe yaramıyor bu ya. Bu nasıl uçuluyor? Ben bunu öğrenmem lazım. Oğlum bir durun ya, benim ölümsüzlüğüm var. Allah'ım ya. Benim şu uçma şeyini çözmem lazım arkadaşlar. Benim ölümsüzlüğüm var oğlum. Siz niye benimle dalaşıyorsunuz ya? Beni öldüremezsiniz ki, ölümsüzlüğüm var. Ha. Tamam arkadaşlar. Pirate denen şeyler de bunlarmış muhtemelen. Bunlar da korsanlarmış. Korsanlar gelip sizi öldürmeye çalışıyor. Benim ölümsüzlüğüm vardı hani. Oğlum ben nasıl öldüm? Ölümsüzlüğüm yok muydu benim? Ya Allah'ım ya. Şimdi şu uçan şeyi bir deneyeyim. Allah'ım şunu bilen varsa yorumlara yazsın ya. Aa! Oğlum lan kuleme tırmanıyor biri. Ablacığım bu kule benim de ama ya. Heh tamam, yere düştü zaten arkadaşlar.
Şimdi şunu bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Kulemizin şöyle hatalarını düzeltelim arkadaşlar. Ben kulemizin üstüne ev yapacağım ya. Ya da kulenin üstüne değil, ben direkt buraya ev yapacağım arkadaşlar. Artık yeterli. Mavi bir tane çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Şimdi çok güzel bir tane evimiz olacağı için arkadaşlar yine neler geliyor bilmiyorum ama evin içine televizyon falan filan koyabiliriz bence. Şöyle çok güzel olacak yalnız, bir şey diyeyim mi? Gerçekten güzel bir ev yapmayı düşünüyorum şu an. Hem bu kadar yeter. Küçük bir ev olacak ama çok güzel olacak. İçi falan çok tatlı olacak. Oğlum yanlış yere koyduk. Heh. Tamam, güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şunları da şöyle koyalım. Son bir dakika kaldı bu arada. Son bir dakika içinde bence evi tamamlar mıyız? Bence tamamlarız ya. Hiç sıkıntı yok bence. Şimdi şöyle bir kat daha yapalım. Hatta şöyle iki kat daha yapsak bence tam olarak sağlıklı olur. Ama son 55 saniye kaldı, birazcık hızlı hareket etmemiz lazım. Yalnız maviler de gözümü bozdu oğlum. Hiçbir şey göremiyorum ya. Tamam, evimiz güzel gidiyor arkadaşlar. Güzel gidiyor, güzel gidiyor, güzel gidiyor. Tamam. Korkmanıza hiç gerek yok. Panik yapmanıza da hiç gerek yok. Ben şurada birazcık panik yaptım ama siz yapmayın, tamam mı? Paniğe bence hiç gerek yok. Çünkü evimiz harika, mükemmel bir şey olacak. Şimdi evimizin çatısı şu anda kapatacak süremiz yok arkadaşlar maalesef. Şimdi şunları da bir bitirelim. Allah aşkına şunu bir tamamlayabilir miyim artık? Oğlum niye ekleyemiyorum? Heh, ekle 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 ekle. Son 14 saniye kaldı ve sanırım bitirdim arkadaşlar. Son blok ve tamamdır, bitti. Şurada da penceremiz var. Bunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Şimdi evimize dekorasyon olarak bir tane yatağımızı koyalım. Çok güzel oldu. Şimdi başka ne koyabiliriz? Bir tane dolap koyabiliriz arkadaşlar. Allah, birileri geliyor ama. Ben burada evimde, kendi evimde mutluyum. Ne geldi lan? Lan oğlum gene bir çirkin kedi gelmiş ya. Gene çirkin kız gelmiş arkadaşlar. Siz de panik yapmayın, panik yapmayın. O buraya zaten gelmez arkadaşlar. Biz kendi evimizde böyle takılalım ya. Şöyle masamızı da koyalım. Yemek masamızı. Hop, yemek masamızı da koyduk arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Çirkin kız geliyor mu? Allah'ım vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Benim evime zarar verir mi bu? Bence vermez. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam, gitti gitti. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın ya. Niye çaktırıyorsunuz? Şimdi bir de mutfağımızı yapmamız lazım tabii ki. <laughs> Allah'ım ya. Oğlum çirkin kız orada her yeri patlatıyor. Ben burada mutfak derdindeyim ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir tane de koltuğumuzu koyalım. Oğlum televizyon yok mu lan bu oyunda? Galiba televizyon yok arkadaşlar. Tamam, sendemizi koyalım. Ve muhtemelen korkunç kız gitti artık. Çok güzel. Karşılıklı oturmak için şöyle bir tane şey koyalım. Bir de araya masa koyalım. Oo, çok güzel oldu. Buraya çok saçma oldu ama ölsün. Dünyanın en saçma evini yapıyorum şu an ama ölsün arkadaşlar. Şuraya da bir tane de kapı yapalım şöyle. Hop, kapımızı da koyalım. Ve çok güzel oldu. Harika, inanılmaz güzel bir ev yaptım arkadaşlar. İçeri bir yere giriyoruz ve böyle mükemmel dünyanın en saçma evi. Şimdi levler geliyormuş. Levlerden benim evimi kurtulması için arkadaşlar acilen çatı yapmamız lazım, tamam mı? Şimdi çatı için ağaç mı? Allah'ım ya, tamam bir tane bahçemiz var. Oho, şömine falan vermiş lan. Dur dur dur. Lavı boş verin arkadaşlar, şimdi evimize şömine koymakla meşgulüm ben şu an. Tamam. Şimdi şu masa sandalyeyi bir kaldır şuradan. Çok çirkin oldu onlar. Oha, bunun ne?
Oho! Oğlum çok garip şeyler. Sokak lambası. Evet, evimiz için olmazsa olmazımız bizim sokak lambamızdır arkadaşlar. Evet, sokak lambamızı da koyduk. Çok güzel evimizi aydınlatıyor. Başka ne kaldı? Posta kutusunu da kapının önüne koyalım arkadaşlar. Bana eğer hediye göndermek istiyorsanız buraya gönderebilirsiniz. Tamamdır. Bunu da hallettik. Başka ne var? Başka da hiçbir şey yok galiba. Aynen. Başka da hiçbir şey yok. Oha oğlum, sahil şeyleri falan var. Oha, disco misko. Oğlum burada bir sürü şey var lan. Size bir şey diyeyim mi? Burada farklı farklı şeyler de mesela sahil temasıyla bir tane ev yapabiliriz arkadaşlar. Tabii ki de Robux'la alınıyor bunlar ama bence çok güzel olabilir ya. Son şimdi lava geliyordu. Oğlum lavayı unuttuk biz. Ya dur dur dur, acilen çatı yapmamız lazım. Yoksa lav içeriye girer ve bizi öldürür arkadaşlar. O yüzden şu çatıyı bir hemen halledebilirsek çok güzel olur, hızlı bir şekilde. Tamam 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 tamam, hallediyorum lan. Vallahi yapıyorum galiba. Son 9 saniye kaldı. 9 saniye içinde kapatabilirim diyenler yorumlara 1 yazsın. Kapatamam diyenler yorumlara 2 yazsın. Abi bence sen süper bir adamsın. O yüzden bence hemen kapatman lazım diyenler de 4 yazsın. Oğlum geliyor. Lan sokak lambası çekil oğlum ya. Sokak lambası yüzünden kapatamıyordum. Tamam kapattım. Lavlar gelmeden içeri girdim. Oh be. Lan nasıl girdi bu lav içeriye, evin içine? Ya Allah'ım ya. Oğlum ben ne anladım bu işten ya. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, şuradan şöyle kulemizi tırmanabilir miyiz? Oha, kuleyi tırmandım lan. Şunu bir kıralım. Oha, kuleye tırmanabiliyorum. İyi, o zaman kuleyi tırmanalım da bir kere daha ölmeyelim arkadaşlar. Son kez ölmeyeden kurtulabilirsek çok güzel olur. Evet, hiçbir işe yaramadı. Çok güzel. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Gerçekten bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoyu en az 3000 like bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıda butonlarına kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.